Güvenliğini sağlamak için önden kalabalık bir personel ekibi gönderiyor.
iki bin yirmi dört yılında başrol sandık olacak.
Hatta Avrupa'ya ziyaret ettiğinde binlerce koruma ve araç getirmişti.
Dünya gündemi de iki bin yirmi dört yılında yapılacak seçimlerle birlikte yeniden şekillenecek.
Atatürk emirler dikkatlice bölümlere ayrılır.
Yerel seçimlere sayılı günler kaldı. iki bin yirmi dört yılında yurtta olduğu gibi tüm dünyada elliden fazla ülke seçim için sandık başına gidecek.
Bu süreçte seçilen liderlerin politikaları, uluslararası ilişkiler, güvenlik ve barış konularında büyük etkiler oluşturacak.
Rusya, İngiltere, Hindistan ve Güney Afrika birçok ülkede başkanlık ve meclis seçimi yarışları olacak.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Joe Biden'la selefi Donald Trump arasında yaşanacak olası başkanlık yarışı iki bin yirmi dört seçim takviminde büyük önem taşıyor. Öte yandan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin iki bin yirmi dörtte gerçekleştirilecek seçimde bağımsız aday olması ile ilgili belgeleri Merkez Seçim Komisyonu'na teslim ederek resmen başvuruda bulundu. İngiltere'de yapılacak genel seçimler iktidardaki muhafazakarlarla on dört yıl aradan sonra yeniden iktidara gelmeye çalışan ve kamuoyu yoklamalarında açık ara önde olan Merkez Sol İşçi Partisi'ni karşı karşıya getirecek.